Tarihin ve kültürün harman olduğu yerdeyiz. Hemen karşımızda Habibi Neccar, artı e, Saint Pierre Kilisesi, e, müthiş değerlerin tam ortasında böyle e, çok e, birikimli, çok kaliteli ve çok ünlü e, ressamlarla ilk bu müze otelin e, sergisini açmak bizi çok heyecanlandırdı. E, biz buraya gelip bizleri onurlandırdıkları için çok kıymetli sanatçılarımıza teşekkür ediyoruz. Ama e, bundan sonraki süreç içerisinde e, Hatay sadece geçmiş tarih, geçmiş kültür, geçmiş medeniyet birikimiyle değil, güncel e, sanatla da kendini e, gösterecektir. Expo ile birlikte bu hız kazanacaktır. Ve ondan sonraki süreç içerisinde de çok daha fazla burada sanatı ve sanatçıyı, e, onların eserlerini e, göreceğiz. Ben hem emeği geçen arkadaşlarımıza hem de bütün sanatçılarımıza, bize destek veren sanatçılarımıza hoş geldiniz diyorum. Hatay'ı iyi gezmelerini tavsiye ediyorum. Bundan sonraki süreç içerisinde hem eğlence olacak, hem kültürel değerlerimizi taşıyacağız burada. Hem de e, buradaki, bizdeki şu ana kadar birikmiş olan bütün eserleri insanların gelip görmesini sağlayacağız. Tabii ki Expo'ya kadar ve Expo ile birlikte artık Hatay yaşayan ve yaşatan bir şehir olacak ve böyle e, sanatçılarımızı ve sanatseverlerimizi buluşturduğumuz ortamları çok daha fazlasıyla görmüş olacağız, göstermiş olacağız.
Hatay'a geldiğimden çok mutluyum diyorum. Burada bir tarih yatıyor, onu görmeye geldim aslında. O tarihi görmeye geldim. O izleri peki, tarihin izlerini görmeye geldim. Böyle bir sergi de organize ettikleri için bu Hattema sergisini, Hattema sergisini.